Dostlar herkese selam, ben Görkem. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Şunu bir dikleyelim. Bugün arkadaşlar son kozlarımızı Konami'ye karşı oynuyoruz. Bugün ne yapıyoruz sevgili dostlar? Bugün server isteyeceğiz Konami'den. Tekrar ve tekrar tekrar açana kadar bu server muhabbetini ben devam ettireceğim. Kendi şahsım adına en azından. Dostlar işte biliyorsunuz yalan yanlış haberler atıldı. Bilmem iki bin yirmi altı çıktığı gün server gelecek, çalışmalar, marışmalar bir şeylerden de. Ee, yok Konami yetkilileri beni aradı, şöyle dedi, böyle dedi, Konami server açıyormuş falan fistan gibi trollere denk geldik. Onun dışında sevgili dostlar, geçtiğimiz ay Kona, hatta ay demeyelim, aynen yani ay oldu şu an, e, Eylül geçti yani Ekim'deyiz. Dostlar biliyorsunuz Konami eFootball adı, bilmiyorsan da linklerini bırakacağım. eFootball Türkiye adı altında Türkiye'ye özel hesaplarını oluşturmuş bulunmakta. Ee, bunun sebebi bence bizi bakalım işte Türkiye'den ne kadar etkileşim alabiliyoruz falan fistan gibisinden olabilir. Türkiye'ye etkileşim var mı Türkiye'den gibisinden bir e, test olabilir. Elimizden geldiğince bütün hesaplarımızla, Türk hesaplarımızla Instagram olsun, X yani Twitter olsun, buradan takip edelim arkadaşlar. Ben linklerini falan da bırakacağım. Şimdi karşınızda bu X hesabı, bu da Instagram hesabı. Şu an Insta'ya kayıtlı olmadığım için şey değil arkadaşlar. Neyse tamam, bu açık kalsın en azından. Linklerini bırakacağım dediğim gibi. Linklerini bırakıyorum. Ee, arkadaşlar burada ne yapabiliriz? Elimizden geldiğince çok server isteyeceğiz. Ne diyor? eFootball Türkiye resmi X hesabıdır ki X hesabı. Haberiniz olsun. iki bin dört yüz kişi buradan X'ten takip ediyor. Bunun linkini bırakacağım. Siz de elinizden geldiği kadar bunu takip etmeye çalışın. Bütün yorum yani bütün bildirilerin altına şöyle arkadaşlar hemen, yani belki iş yaparım bilmiyorum ama server for Türkiye. Artık biliyorsunuz resmileşti. Türkiye yazabiliyoruz. Türkiye değil, Türkiye yazabiliyoruz. Olabildiğince bunun etkisini gösterin. Server lazım bize, ne yapma? Bak bu çocuk, bunlar haklı abi. İnsanın Türklere değer vermeyen, sadece sömüren, düşünüp vazgeçmeyen. Kardeşim bunların hepsini şey yapın, tweetleyin falan fistan. Ne bileyim, Konami'ye destek olmayın, bize destek olun. Yani diyorum ki Konami'nin böyle bir şey yaptığını biliyorsun. Takip et. Hani oyuncu açacağına bunu takip et. En azından bütün yorumların altına senden ricamdır arkadaşlar. Server for Türkiye bir de like'ını atıyorsun. Geliyorsun buraya.
Takip ediyorsun. En azından benim düşüncem bu şekilde. Bir etkileşim var mı yok mu, bunları istiyor muhtemelen Konami. Instagram'da da aynı şekilde yapabilirsin. Server for Türkiye, Server for Türkiye zaten devamı bizim Selman da yazmış Server for Türkiye diye. Ee, hemen şöyle bir aşağı inelim, internet çekerse tabii ki de. Ya like'larınızı atın arkadaşlar. Konami bizi sınıyor olabilir, bizi deniyor olabilir. Bakalım ne kadar etkileşim var bu işte falan fistan ki ona göre server açalım olabilir. Buraya geliyoruz. Server for Türkiye abi. Elimizden geldiğince ben de size burada gösteriyorum. Tamam mı? Sizden ricamdır. Hani ben burada Konami adı altında çalışmıyorum. Ciddi anlamda söylüyorum. Ee, hem kendim sağlığım açısından for Türkiye, hem de sizin sağlığınız açısından en azından kafayı yememek adına burada geliyorum. Bunu yapıyorum arkadaşlar. Yani bakın altına yapıştırdım. Zaten yapmaya gerek yok. Takip edin. Tamam mı? Burayı takip edin abi. Başka bir şey istemiyorum. Altına gelin. Bütün yorumların. Server for Türkiye arkadaş. Yani sebebi şu. Gerçi. Yani hepsinin altına. Ya sizden ricam cidden arkadaşlar, bunu yapın ya. Bak sadece X'ten yapmayın. Instagram ve X'ten, ikisinden bir arada yaparsanız benim için çok iyi olur. Sizin için çok iyi olur. Ha bak burada Türk efsaneyi görünce hemen yorumları yazmışsınız. Ne yazmışsınız çok merak ediyorum. Yazmışlardır Arda Turan, ne bileyim şey. Musa Sow var mesela, ben bilmiyorum. Brezilyalıya da Alex diyorlar. Olabilir, neden olmaz. Bak burada hemen oylamışsın kardeşim, neyin oyluyorsun gözünü seveyim. Yaz şuraya Server for Türkiye. Ben oyun oynamak istiyorum adam gibi. Ben ne yapayım, Türkiye'deki oyuncular bir boka mı yarıyor sanki? Boka yarasalar Türkiye'ye mi gelirler ya? Maçın gidişatını ben de server değiştirecek kardeşim maçın gidişatını. Aslında bunu şey yapıp şunu indirip ChatGPT'den değiştirebilirim. Farklı kaydet. Aynen. Bak çok mantıklı. Bak atmışlar hemen, görüyor musun? Hemen ne yapalım. Buraya geliyoruz. Sizin gözünüzün önünde ben Server for Türkiye bütün bildirimleri gönderilen altına pat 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 yapıştıracağım. Sizden ricamdır. Yu-Gi-Oh! Mügyoh siktir edin onları, tamam mı? Yapıştır abi. Oyuna para yatırma. Server for Türkiye'de. Bak bakayım Konami nasıl eşek gibi peşimizden koşuyor bizim. Bak bunu yapın. Sizden ricamdır. Buraya abi Server for Türkiye. Son kozlarımı paylaşıyorum ben şu an. Şu an son kozlarımızı paylaşıyoruz. Ee, bu videoyu kaç kişi gördü bilmiyorum. Umarım çok fazla kişi ulaşmıştır. Siz de arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz.
göndererekten bu işlemi çok basit bir şekilde yapabilirsin. iki dakikanı ayırsan çok daha iyi olur. Like at, ne bileyim şey yap, öne çıkalım. Abone olabilirsin beğendiysen. Abone için yapmıyorum ama sevgili dostum, emin olun daha sağlıklı bir oyun anlayışı için bu çok şart. Çok şart. Bunu sen de server geldiği zaman anlayacaksın ki ben bunu başta neden yapmamışım vesaire vesaire diyeceksin. Vallahi ben son kozlarımı oynuyorum şu an arkadaşlar. Server for Türkiye bütün şeylere yazıyorum. Yapıştırıyorum yani elimden ne geldiyse. Yani bilmiyorum. Siz de aynı şekilde bunu devam ettirirseniz çok sevinirim. Instagram ve Instagram ve X'ten arkadaşlar. Bu Server for Türkiye muhabbetini yapın abi. Yapın. Yoksa bu eşşoğlu eşeklerin getireceği yok. Bu hayvan heriflerin getireceği yok. Gol arenası falan fistan. Server for Türkiye kardeşim. Gol arenasında bile momentum var yani. Maymun gelmediği sürece oynayamıyorsun orada da. Oyunda bilmiyorum neyse. Neyse neyse. Hemen şöyle yapıştıralım abi. Server for Türkiye'yi. Bütün herkes görsün. Bunu retweetliyorsunuz mu? Başka bir şey mi yapıyorsunuz bilmiyorum. Desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. A- Acilen sunucu gelmeli. Yoksa oyunu bırakacağım. Yoksa böyle olacak yani. Sonumuz bu. Sonumuz bu hocam. Aynen bizim bir Türk kesimcisi vardı. Sevgili Mario Vekili namı. <laughs> İsme bak. Heh, buraya geliyoruz. Zaten buraya kesin yazmışlardır da Server for Türkiye. Biz bir daha yapıştıralım. Bu da son şeydi zaten. Şimdi ben X'in linkini açıklamalar kısmına veya yorumlar kısmına sabitlerim. Siz de oradan görüp izleyip yapabilirsiniz. Dostlar benden bugünlük bu kadar. Instagram hesabı da burada. Instagram ve X'ten takip edin. Etkileşim kastıralım şu gerizekalı Konami'ye. Yoksa bu aptalların bize server açacağı falan yok. Etkileşimi verelim bunlara. Desinler ki ha bak bunlar oynuyormuş. Oyunumuzu bunlar oynuyormuş. En azından bunlara da bir server getirelim. En azından bunlara da bir server getirelim. Hemen şöyle bir bakalım. Futbol Endonezya hesabı falan var mı Konami'nin? Ee, Tayland hesabı vesaire vesaire varsa bakalım. Mesela Brezilya'da var. Server var. O yüz on iki K takipçisi var görüyorsun bak. Canlı kanlı gösteriyorum. yüz on iki K ikisi de bile Instagram'da ne kadardır Allah bilir. Hemen göstereyim bak buradan vardır ya. İlla ki vardır. Şimdi bakalım. Başka hangi ülkeye var server'ı? Yani sunucu şey için. Hemen göstereyim. Brezilya'da bu kadar mesela. Atıyoruz.
Bu Latam ne? Latin Amerika falandır muhtemelen. Aynen yüz yetmiş sekiz K arkadaşlar. Bu işler parayla falan dönmüyor. Ciddi anlamda söylüyorum. Biz oyuna para yatırmasak da bu adamlar bizi umursamayacak. Tamamıyla artık günümüzde sosyal medyanın gücünü kullanmamız gerekiyor. X'ten ciddi anlamda bir takip atmamız gerekiyor arkadaşlar. X'ten ve Instagram'dan. Yani gördünüz. Gösteriyorum size. Konami'nin şey bakalım. Bak mesela burada Silent F. Neyse. Ee, Japon hesabına bakalım abi. Japon hesabında dokuz yüz otuz bir K takipçisi var. Yani dediğim gibi tamamıyla server'a getirmemiz için bu adamlara bir etkileşim vermemiz gerekiyor. eFootball Arjantin mi ne bu? Arabistan'mış. kırk beş K. Para var oğlum sizde, normaldir yani az sayıda. Neyse buraya yapıştırıyoruz. Ee, Sönmez kardeşim buraya kadar videoyu görmüştür, izlediyse de. Ee, senden de bu videodan bekliyorum çünkü ya böyle olması gerekiyor, bilmiyorum. Ya Google sunucusu mu <laughs> yetiştirsek, ne yapsak diyeceğim de bu işler çok zor ya. Dediğim gibi bu aptallar etkileşim kasmak için yapıyorsa eğer bu şeyi sevgili Konami, etkileşim verelim. En azından etkileşim verelim. Dedim görsünler bunlar oynuyor falan desinler. Ee, serverımızı buradan bu şekilde talep ediyoruz sevgili Konami'den. Dostlar videoya like atabilir, abone olabilir. Yorumlar kısmına duygularını <laughs> belli edebilirsin. Ee, açıklamalar değil de yorumlar kısmı muhtemelen Konami'nin Instagram ve X hesabını sabitleyeceğim. Açıklamalarda Konami, Konami değil de YouTube bir şeyler yapıyor, siliyor falan bir muhabbet var. O sebepten dolayı yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Dostlar kendinize çok iyi bakın. Getiririz. Sağlıklı bir oyun için takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bugünlük benden bu kadar. Bay bay.